Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizlere DSTKF Finansfaktoring Anonim Şirketi'nin halka arzını özetledik. Destek Finans'ın payları kırk altı nokta doksan sekiz T L sabit fiyattan halka arz olacak. yirmi dokuz, otuz, otuz bir Ocak tarihinde sabah dokuz, akşam on yedi saatler arasında talep toplanacak. Toplamda seksen üç milyon üç yüz otuz üç bin adet lot halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü üç milyar dokuz milyon T L olacaktır. Halka arzın yüzde kırkı yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde onu yurt içi yüksek başvurulu bireysel yatırımcıya, yüzde yirmi beşi ise yurt içi kurumsal yatırımcıya, yüzde yirmi beşi yurt dışı kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. E, T bir ve T iki bakiye dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST otuz, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı Yatırım e-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılım sağlayabilirsiniz. Osmanlı Yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube ekranımız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcilerinizi ya da dört yüz kırk dört bin yedi yüz otuz nolu